Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle The Photo of the God, yani Tanrı'nın resmi adında bir oyun oynayacağız. Ya Tanrı'nın fotoğrafı adında bir oyun oynayacağız. Şimdi bayağıdır video atmıyordum yine. Hemen başlayalım. Start game. Game. Bilmiyorum, itch.io'da gördüm bu oyunu ve hoşuma gidebileceğini düşündüm ve sizin de hoşunuza gidebileceğini düşündüm. Dünya ölmek için çok güzel. Çektim. Bir şey yazdı altta ama okuyamadım. Aynen, tamam. Bununla fokus, bununla çekiyoruz. Şimdi benim aha. Kuş lead ne demek? Kuş bir şey yaptı diyor. Ben mi anlamadım? Bir şey yaptı bana. I am elect. Ben eleklendim. Eleklendim. Güneşle. Tanrı'nın geldiğini hissediyor musun? Ben biliyorum, ben eleklendim. Elected ne demek bilmiyorum. Hayda. Bakalım burada ne bulacağım diyor. Kesinlikle güzel. Hepsi bu kadar farklı gibi bir şey. Ama korkunç ya. Evet, üst kata çıktık. Tanrı benim çalışmam geliyor ve kesinlikle gelecek diyor. Buradan çıkıyorum abi, ne bileyim. Tanrı'ya gittikçe yakınlaşıyorum diyor.
Bakalım ne olacak. Dur lan, orada kan mı var? Ne var orada? Ağzına sıçayım ha. Korktum. Yine çektim bu şey. Madness, bir şey Madness ne demekti ya? Unuttum. Bir şey is özgürlük. Madness özgürlük diyor. Madness ne demek bilmiyorum. Ha, Tanrı bana mesajlar gönderiyor diyor. Yanan ateş. Hala var lan yerde? Şeyin güzellikleri diyor da ateşin yandığı. Bu ses ne oğlum? Şimdi başka ne çekeceğiz? Başka bir şey yok gibi abi çek. Tanrı benim burada biraz daha fotoğraf çekmemi istiyor diyor. Çektim işte, hadi gidiyorum ben. Benim bu kattaki bütün güzellikleri çekmem gerekiyor diyor da ne var güzellik? Kutu var. Şehri çekelim. Bence gayet güzel gözüküyor. Neyi çekeceğiz oğlum? Ha bir dakika dostlar, ben şuna hemen bakıp geliyorum. Evet geldim, şimdi orada bir tane adam izledim bir video da. Kargalara falan çekiyordu. Aynen. Hissediyorum. Oyunun ilk başı çok iyiydi abi ya. Evet, Tanrı geliyor dedi. Ben çıkamıyorum mu başka? Çıktım, tamam.
Çıkacağım. Gidelim yine. Eyvah gidemiyorum lan. Neyi çekeceğiz abi? Tanrı mı geldi? Ne oluyor anlamadım ki. Evet gelmiş şimdi. Karganın fotoğrafı. Bu mu abi Tanrı? Sen misin Tanrı? Göz var oğlum. Lan. Tanrı geldi. Eyvah. Son bir fotoğraf daha diyor. Bir tane daha. Evet. Tanrı'nın fotoğrafı. Tanrı göz mü abi yani? Birinci sona ulaşmışız da. Hani neden bir göze tapıyorsun? Tanrı bir göz mü yani? Şimdi oyun bitti de şu diğer sonlara bakıp geliyorum. Evet dostlar, şimdi ben öbür sona baktım oyundaki. O sonda yukarıda çıktığımızda o gözü çekmememiz gerekiyormuş ki çekmeyince farklı hiçbir şey olmuyor. Sadece The Photo of God oyunun ismi yazıp bitiyor yani. Tek farkı fotoğrafını çekmemiş oluyorsunuz o gözün. Tek Tanrı Allah'tır. Bunu da unutmayalım. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Gözden Tanrı mı olur ama.